Niloya ve arkadaşları cadı avındalar. Olamaz. Düt düt peşimde. Hemen kaçmalıyım, saklanmalıyım. Burası nereye gidiyor acaba? Oo, bir kaydırak. Tam aradığım yer, hemen topların içine saklanayım. Düt düt cadının peşinden onu yakalamak için gidiyordu ama bu kaydıraktan kayamazdı ki. Hemen arkadaşlarından yardım istemek için gitti. Arkadaşlar Düt düt bize cadının bu top havuzuna kaçtığını söylüyor. Bakalım cadıyı kim yakalayacak? Cadı avına çıkıyoruz. Önden ben gideceğim. Ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Kim bilir belki de cadıyı ben yakalarım. Ben de şöyle yukarılardan bakayım, belki daha iyi görürüm. Cadı avı, cadı avı.
<laughs> Cadı var dediler, geldik. Ben yakalayayım bari bu cadıyı, kimsenin yakalayacağı yok. <laughs>
Oy yamuldum ya.
Beni de bekle Bart, beni de bekle.
Hmm. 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 Hmm.
Hadi hadi, yattığınız yerde kaldınız. Arayalım şu cadıyı neredeymiş. Hadi bakalım.
Arkadaşlar koca ayı sanki bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Koca ayı.
Hı hı.
Yoksa burada mı cadı? Ben yakaladım cadıyı. Ya dur dur dur, sen maşasın galiba. Dur dur, yanlış yapıyorsunuz, ben iyi bir cadıyım ya gerçekten. Gerçekten iyi bir cadıyım ben. Bana buralarda hep tatlı cadı derler ama beni tanımayan yabancılar hep beni kovalıyorlar, beni kötü zannediyorlar.
Hı.
Mesela bir dilek dileyin şimdi benden. Hey Niloya. Sen benden bir dilek dile yavrum. Dilek mi? Aslında ben uçmayı severim. Uçan bir ponim olsa çok sevinirdim. Hep hayalim. Hmm, çok kolay, hemen yerine getireceğim şimdi bak. Şimdi bak bakalım Niloya senin için ne geliyor kaydıraktan. Bakayım. İnanamıyorum. Yaşasın bir pony. Uçuyoruz, yaşasın, uçuyorum. Huu. Şimdi bana inandınız mı? Beni aranıza alacak mısınız? Söyleyin bakalım. Ben buna tek başıma karar veremem tatlı cadı. Arkadaşlarımla bir toplantı yapmam gerekli. Tamam peki, sen arkadaşlarınla bir toplantı yap öyleyse. Ne dersiniz arkadaşlar? Tatlı cadıyı aramıza alalım mı? Ona inandınız mı? Şey, aslında ben inandım. Ben de inandım. Ya ben çok kararsızım. Ben hiç güvenmedim ona. <laughs> Ya bilemiyorum ki. Benim bir fikrim var. Bence bizi izleyen arkadaşlarımıza soralım. Yorumlarda bize yazsınlar. Ve tatlı cadıyı aramıza alalım mı? Oy birliğiyle karar verelim.
Hı hı.
Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.